Çok güzel bir formülünüz var sizin, o çizilen resim.
Güzel böyle bir beyaz kağıt alıyorsunuz önünüze. Kağıt kalem ve kendinizi o beyaz kağıdın içinde bir yere bir yuvarlak olarak çizmenizi istiyorum sizden. Ailenizi ve yakınlarınızı etrafınıza çizin. Anneniz, babanız, kuzenleriniz, eşiniz, genelde hayat rutininizde görüştüğünüz kişileri o sayfaya dahil etmenizi isteyeceğim. Aldatan genelde ben bir şeyler yaptım, nasıl ilerleyeceğim bundan sonra? Hani çoğu ilerisi için karar vermemiş şekilde geliyor aldatanlardan da.
Kadın ve erkekte bu ilk giriş aynı mı, değişebiliyor mu?
Erkek ben yaptım nasıl toparlayacağım diye geliyor. Kadın ben bir şeyler yaptım ama neden yaptım bunuyla geliyor.
Begüm Hanım, ben hayal kuramıyorum artık diyene ne cevap verirsiniz? Tamam, iyi güzel yarını söylüyorsunuz da ben hayal kuramıyorum ki.
Yazın. Yürüyüşü çok öneririm. Müzik dinleyerek bir kendinizle kalın ve yürüyün. Ben yürürüm, ruhum takip eder. Bazen kopuyoruz. Bedenle ruh bağlantısı kopuyor. Yürüyüşler buna çok iyi gelir.